Sizlere bu kanalda sadece tarih ve felsefe değil, sanat videoları yapacağımı da söylemiştim. Bu ilk edebiyat ve sanat tarihi videomuzda Shakespeare'in Hamlet isimli hikayesinde bir karakterden bahsedeceğim. Ophelia. Kanal için açtığım yeni Instagram hesabının linki kanalın açıklama bölümünde. Oradan da beni takip edip destek olabilirsiniz. Eğer hala abone değilseniz abone olarak bu videoyu beğenebilirsiniz. Sadece Ophelia'nın değil, onun bu trajik, hüzünlü hikayesinin yanı sıra bu tablonun da garip bir hikayesi olduğunu söyleyebilirim. Ama önce Ophelia'dan başlayalım. Tamamen kurgusal olduğunu ama aşkı oldukça yoğun ve acımasız taraflarını anlatan bu hikaye Danimarka sarayında geçiyor. Danimarka kralının danışmanı olan Polonius'un kızı olan Ophelia, aynı zamanda kralın oğlu Hamlet'in sevgilisidir. Ophelia'nın güzelliği sarayda dilden dile dolanır. Sessiz, nazik ve masum genç bir kızdır. İkisinin ilişkisi çok saf ve mükemmel bir bağın sembolüdür. Hamlet'in bakışlarında tutkuyu, Ophelia'nın sözlerinde ise kalbinin saflığını görürüz. Ama sarayda hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Çünkü bu aşk taht kavgalarının ve intikam planlarının gölgesinde yeşermeye çalışmaktadır. Hamlet'in babası yani Danimarka kralı gizemli bir şekilde ölür. Yerine amcası Claudius geçer. Taht artık entrikalarla doludur. Hamlet ise bir gece babasının hayaletinden gerçeği öğrenir. Amcası Claudius tahta geçebilmek için kralı zehirleyerek öldürmüştür. Bu acı haber Hamlet'in ruhunu parçalar. İçindeki sevgi ve huzur yerini öfkeye, şüpheye ve intikama bırakır. O andan itibaren Hamlet sarayda bir oyun oynamaya başlar. Dışarıya deliymiş gibi davranır. Ama bu sözde delilik en çok onu seven Ophelia'yı yaralar. Ophelia, Hamlet'in sevgisizliğini ilk defa görmeye başlar. Hamlet ona karşı soğur, küçümseyici sözler söyler. Bir zamanlar sonsuz aşk vaat eden o bakışlar şimdi nefret ve öfkeyle doludur. En acı anlardan biri ise Hamlet'in Ophelia'ya sert bir şekilde şunu söylemesidir. Git bir manastıra gir, evlenme, sakın çocuk doğurma. Bu sözler genç bir kızın kalbine saplanan hançer gibidir. Çünkü Ophelia tüm ruhunu Hamlet'e adamış, onun aşkına tutunarak yaşamıştı. Ama sorun sadece Hamlet değildir. Babası Polonius ve kardeşi Laertes de onun kalbine baskı yapar. Ona sürekli Hamlet bir prens, sana sadık kalmaz, onun sevgisi gerçek değildir derler. Böylece Ophelia hem sevdiği adam hem ailesi hem de sarayın baskıları arasında sıkışıp kalır. Trajedi daha da derinleşir. Hamlet, Claudius'u gözetlerken yanlışlıkla Polonius'u öldürür. Bu an Ophelia'nın hayatındaki son kırılma noktasıdır. Çünkü artık sadece aşkını değil, babasını da kaybetmiştir. Onun için dünya bir anda boşluğa dönüşür. Annesiz, babasız, sevgisiz, tek başına kırılgan kalbi artık taşıyamaz hale gelir.
Ophelia'nın aklı yavaş yavaş bulanır. Sarayda dolaşırken anlamlı anlamsız şarkılar söyler. Çocuk gibi konuşur. Eline aldığı çiçekleri insanlara dağıtır. Her çiçek bir semboldür. Kardeşine sadakat çiçeği, kraliçeye masumiyet çiçeği, Hamlet'e kırılmış kalbinin çiçeği. Ama aslında çiçekleri dağıtırken kalbinin paramparça olduğunu, içinde koskoca bir sessiz feryat taşıdığını kimse fark etmez. Herkes onun aklını yitirdiğini söyler. Ama kalbinin nasıl acı çektiğini göremezler. Ve bir gün Ophelia nehir kenarına gelir. Elinde çiçekler vardır. Söğüt ağacının dallarına yaslanır. Çiçeklerini suya bırakır. Kimi anlatımlarda dallar kırılır veya suya düşer, kimi anlatımlarda ise kendi isteğiyle suya girer. Ama hangi yorum doğru olursa olsun bir gerçek vardır. Ophelia suyun serin kollarında kendini bırakır. Giysileri onu bir süre suyun yüzeyinde taşır. Rüzgar saçlarını okşar. Elleri hala çiçekleri kavramaktadır. Sanki doğa bile bu masum kızı tutmak ister. Ama zamanla giysileri ağırlaşır. Suyun altında kaybolur. Son şarkısını söyleyerek akıntıya kapılır. Ve geriye sadece onun kırılgan masumiyeti ve trajedisi kalır. Shakespeare bize Ophelia'nın ölümünün kaza mı yoksa sessiz bir intihar mı olduğunu söylemez. Bunu okuyucunun ve izleyicinin yorumuna bırakır. Ama her halükarda Ophelia'nın hikayesi masumiyetin karanlık bir dünyada nasıl kaybolduğunu gösterir. Onun ölümü edebiyat tarihinin en dokunaklı anlarından biridir. Ophelia, aşkın kırılganlığını, ihanetin acısını ve yalnızlığın ağırlığını temsil eder. Ve bize şu dersi bırakır. Bazen en sessiz, en masum olanlar en çok acıyı çekerler. Gelelim Ophelia'nın resmedildiği bu tablonun trajik hikayesine. Ophelia'nın hüzünlü ölümü yüzyıllardır sanatçılara ilham oldu. Ama bu trajik anı en etkileyici şekilde resmeden kişi bin sekiz yüz elli bir bin sekiz yüz elli iki yıllarında yaşayan İngiliz ressam John Everett Millais oldu. Millais o dönem Pre-Raphaelite Brotherhood adlı sanat akımının bir üyesiydi. Bu grup sanatın doğallığını ve saflığını yeniden canlandırmak, doğayı en ince ayrıntısına kadar betimlemek istiyordu. İşte bu yüzden Millais, Shakespeare'in Hamlet oyunundaki Ophelia'nın ölüm sahnesini resmetmeye karar verdi. Millais önce uzun bir süre nehir kıyılarında çalıştı. Gerçekçi bir arka plan yakalayabilmek için günlerce Thames Nehri'nin bir kolunun kıyısında oturdu. Her bir çiçeği, otu, yaprağı tek tek resmetti. Resimdeki her çiçek Ophelia'nın hikayesindeki bir anlamı taşır. Gelincikler ölüm ve unutulmuşluk. Papatyalar masumiyet. Süsen çiçekleri yas. Söğüt dalları aşkın acısı ve terk edilmiş. Böylece resmin doğa kısmı inanılmaz derecede detaylı, neredeyse fotoğraf kadar gerçekçi oldu.
Peki Ophelia'yı resimde canlandıran kimdi? Millais o dönemin ünlü modellerinden Elizabeth Siddal'ı seçti. Siddal o yıllarda genç bir ressam ve şairdi. Aynı zamanda Pre-Raphaelite sanatçılarının da ilham perisiydi. Millais, Siddal'ı Ophelia gibi suyun içinde resmetmek için çok ilginç bir yöntem kullandı. Stüdyosunda bir küvet kurdu. İçine su doldurdu ve Elizabeth'i uzun saatler boyunca o küvetin içinde yatırarak çalıştı. Modelin üşümemesi için altına lambalar yerleştirdi. Ama lambalar bazen sönerdi. Söndüğü zaman Elizabeth soğuk suyun içinde saatlerce kalırdı. Hatta bir gün Millais resme öylesine dalmıştı ki lambaların söndüğünü fark etmedi. Elizabeth uzun süre soğuk suda kaldığı için ciddi şekilde hastalandı ve zatürreye yakalandı. Onun ailesi ressama çok kızdı. Hatta dava açmakla tehdit ettiler. Neyse ki Millais masrafları karşıladı. Elizabeth iyileşti. Ama bu olay sanat tarihinin en dramatik tablo için çekilen acı hikayelerinden biri olarak kaldı. Sonunda bin sekiz yüz elli ikide tablo tamamlandı. Ophelia çiçeklerle dolu elbisesiyle nehrin içinde yavaşça süzülürken resmedildi. Yüzünde hem masumiyet hem de kabulleniş vardır. Elleri hala çiçek tutar. Dudakları sanki şarkı söylermiş gibi aralıktır. Çevresindeki doğa olağanüstü detaylıdır. Sanki bir doğa resmi içine gizlenmiş bir trajediyi izleriz. Bu tablo ilk sergilendiğinde farklı yorumlar aldı. Kimileri çok gerçekçi buldu, kimileri fazla romantik. Ama zamanla sanat tarihinin en tanınmış eserlerinden biri oldu. Bugün Londra'daki Tate Britain Müzesi'nde sergileniyor. Dünyanın dört bir yanından insanlar hala bu tabloyu görmek için oraya gidiyor. Millais'in Ophelia tablosu sadece bir resim değildir. O masumiyetin kayboluşunu, aşkın trajedisini ve doğanın sessiz güzelliğini bir araya getirir. Elizabeth Siddal'ın saatlerce suyun içinde kalışı, sanki Ophelia'nın kaderiyle birleşmiştir. Gerçek hayattaki Elizabeth'in de hayatı acı dolu olmuş, genç yaşta trajik bir şekilde ölmüştür. Bu da tabloya ayrı bir hüzün katmıştır. Bu tarz sanat videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.